Herkese merhaba, Spagetti Yarn kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere motifli çanta yapımını tarif edeceğiz. Çantamız için bir adet Spagetti Yarn'ın makrome ipinden kullanacağız. Ahşap boncuklarımız ve 2 adet metal aksesuarımız olacak. Kullanacağımız tığ numaramız 4 milim olacak. İşe ilk olarak sihirli halkayla başlangıç yapıyoruz. Bu şekilde sihirli halkamızı oluşturduktan sonra burada bir zincir çekiyoruz. Zincirimizi çektikten sonra sihirli halka içerisine direkt batarak ilmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var, doladık. Sık iğne örüyoruz. Tekrar halkamızın içerisine batarak ilmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var. Sık iğne örüyoruz. Bu şekilde toplamda 8 adet sık iğnemizi örüyoruz. 8 adet sık iğnemizi ördükten sonra burada kısa kalan ipimizi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek bu noktayı kapatıyoruz. İlk ördüğümüz sık iğnenin tepe boşluğuna direkt batarak burada kısa kalan ipi tığ üzerine alıyoruz. Bu noktadan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Sonrasında 3 zincir çekerek yukarı çıkarak tığımızın başına doluyoruz. Aynı sık iğne içerisine direkt batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte örüyoruz. 2 ilmeği tığda bekletiyoruz. Tekrar tığımızın başına dolayarak aynı yuvaya tekrar batıp ilmek çıkardık. Bu kez 4 ilmeğimiz var, doladık. İlk ikisini örüyoruz. 3 ilmek tığda bekliyor. Tığımızın başına dolayarak 3 ilmeği tek seferde topluyoruz ve bu şekilde bir fıstık oluşturuyoruz. Sonrasında 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak bir sonraki sık iğnenin tepesine batıyoruz. İlmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. İlk 2 ilmeği örüyoruz. 2 ilmek tığda bekliyor. Tekrar doladık. Aynı boşluğa yine batarak ilmek çıkardık. İlk 2 ilmeği örüyoruz. İlmek bekliyor. Tığımızın başına tekrar dolayarak aynı boşluğa 3. kez batıp ilmek çıkarıyoruz. İlk 2 ilmeği örüyoruz. Bu kez başlangıçta zincir olduğu için 3 ilmek vardı. Bundan sonra artık 4 ilmek tığımızda beklemiş olacak. Doluyoruz. 4 ilmeği tek seferde toplayarak yine bir fıstık yapmış oluyoruz. Şimdi bu noktada 2 zincir çekiyoruz. 1 3 zincir çekeceğiz. 1 2 3 2 3 2 şeklinde sıra sonuna kadar fıstıklarımızı yapmaya devam edeceğiz. Tekrar doluyoruz. Bir sonraki sık iğneye gelerek yine ilk iki ilmekleri alarak diğer ilmekleri tığda bekleterek 3 kez aynı boşluğa batıp fıstığımızı oluşturuyoruz.
Tek seferde topladık. 2 zincirden sonra 3 zincir çekiyoruz. 3 2 3 2 şeklinde fıstıklarımızı örerek toplamda 8 adet fıstığımız olacak. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Burada bakın üçlü zincirlerin olduğu noktalar köşe noktalarımız. Şimdi buradaki 8. fıstığı da ördükten sonra 3 zincirden sonra 2 zincir çekiyorduk. Şimdi 2 zincirimizi çektikten sonra bakın burada 3 zincirlik başlangıç noktamız var. Ve bu 2 trabzanı topladığımız tepe nokta var. Biz bu tepe boşluğa batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Sonrasında gelip 3 zincirlik boşluğa tekrar batıp ilmek çıkararak kaydırma yapıyoruz. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi bir üst sıraya başlıyoruz. 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Yine aynı fıstığı yapacağız. Tekrar aynı boşluğa batarak ilk iki ilmeği örüyoruz. 2 ilmek tığımızda bekliyor. Tekrar aynı boşluğa gelerek ilk iki ilmeği örüyoruz. 3 ilmeğimiz var başlangıç olduğu için 3 ilmeği tek seferde toplayarak 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak yine aynı şekilde bir tane fıstık örüyoruz. İlk iki ilmekleri alarak 3 kez batıyoruz. 4 ilmeği tek seferde topluyoruz. Şimdi bu köşeler hep aynı devam edecek. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. 2 zincirlik boşluğa gelerek bu noktaya 3 tane ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. 2 zincirlik boşluğa tekrar batıp ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Toplamda 3 adet. Köşemizi yaptık. 2 zincir, 3 tane trabzan, tekrar 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak 3 zincirin olduğu boşluğa batıp burada hemen bir tane fıstık örüyoruz. 4 ilmeği tek seferde toplayarak köşe olduğu için 3 zincir çekip tığımızın başına dolayarak tekrar aynı boşluğa gelip bir fıstık daha örüyoruz. Ve fıstığı tek seferde topluyoruz. Sonrasında 2 zincir, tığımızın başına dolayarak 2 zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Ve bakın bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son 2 zincirlik boşluğa 3 tane trabzanımızı ördükten sonra 2 zincir çekiyoruz. Ve ilk başladığımız fıstığın tepe noktasına hemen 3 zincirden sonra gelen bakın tepe boşluğa batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Tekrar 3 zincirlik boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz. İkinci kaydırmayı da bu noktada uyguluyoruz. Tekrar aynı başlangıcımızı yapıyoruz. 3 zincirle yukarı çıkarak hemen bir tane fıstığımızı oluşturuyoruz. Fıstığı kapattık. Köşe olduğu için 3 zincir.
Aynı boşluğa tekrar gelerek bir fıstık daha örüyoruz. Bu köşeler hep aynı şekilde ilerliyor. Fıstığımızı kapattık. Geçişte 2 zincirimiz var, doladık. Bakın burada 2 zincir çekmiştik. 3 tane trabzandan önce bu 2 zincire 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Burada 3 tane trabzan noktamız var. Her birinin tepesine batarak bir tane ikili trabzan örüyoruz. Ve burada tekrar 2 zincirimiz var ve bu 2 zincirlik boşluğa da 2 tane ikili trabzan başlangıçta olduğu gibi örerek tamamlıyoruz. 2, 4, 6, 7 tane trabzana çıkmış oluyor. Geçişte yine 2 zincir çekerek 3 zincirlik boşluğa geliyoruz ve hemen bir tane fıstığımızı örüp kapatıyoruz. 3 zincirimizi yine aynen çekerek aynı boşluğa bir fıstık daha örerek köşe artırmayı yapmış oluyoruz. Bakın köşe noktaya geldik. Sonra tekrar 2 zincir çekerek burada yapmış olduğumuz işlemi birebir aynen tekrar edeceğiz. Artık bundan sonra 2 zinciri gördüğümüz noktada 2 trabzan, trabzanları gördüğümüz noktada her birinin tepesine bir tane trabzan öreceğiz ve köşeler hep aynı şekilde ilerlemiş olacak ve sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Bakın burada son 2 zincirlik boşluğa 2 trabzan ördükten sonra 2 zincir çekerek burada yine aynı birleştirmeyi yapıp 3 zincirlik boşluğa kaydırma yaparak yine aynı şekilde bakın buralarda olduğu gibi aynen yukarı çıkıp tekrar 2 zincirlik boşluğa 2 tane trabzan, trabzanlar üzerine trabzan, 2 zincirlik boşluğa 2 trabzan, yine köşeleri aynen uygulayarak devam edeceğiz. Burada tamamlamış olduğumuz motifi görüyorsunuz bakın. Hep 2 zincirlik boşluklara ikişer tane trabzan örüyoruz. Her bir trabzanın sonrasında bir trabzan örerek bu şekilde motifimizi tamamlayacağız. Burada kaç sıra ördük? Buradaki sıkiğne sırasıyla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplamda 8 sıra örmüş olduk. Sizler bu motifi daha büyük yapmak isterseniz eğer dilediğiniz sıra sayısı kadar büyütebilirsiniz. Yine aynı şekilde küçültebilirsiniz. Şimdi burada tarif etmiş olduğumuz gibi ilk motifimizi örüp tamamladık. Şimdi ikinci motifi de aynı sıra sayısında örerek iki eşit motif elde ediyoruz. Burada ikinci motifimizi de tamamladık. Motifimizin ölçüsü 22 santim oldu. Şimdi burada son noktada iki zincirimizi çektikten sonra ilk fıstığın tepesine geliyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Tekrar bu noktada 3 zincirlik boşluğa gelerek kaydırma yapıyoruz. Şimdi bu nokta çantamızın ağız kısmı olacak. İkinci motifte bakın ipimizi kesmiyoruz. İlk motifi örerken ipimizi bu noktada koparttık. İkinci motifte ipimiz duruyor. Şimdi bu şöyle dip kısma gelsin. Bakın şu noktada birleştirmeye başlayacağız. Şu kısım çantamızın ağız kısmı olacak. Motiflerin ters yüzleri birbirine bakacak şekilde kapattık. Düz kısımdan birleştirme yapacağız. Şimdi burada birleştirme yaparak 3 kenarda iki motifi birbirine birleştireceğiz. Şimdi burada Bakın kaydırmamızı yaptık 3 zincirlik boşluğa. Burada geliyoruz. Çektiğimiz zincirin arka tek kanadına batıyorum. Diğer zincirin de şöyle iç kısımdan tutarak arka tek kanadına batıyorum. İpimi alt kısımdan geçirip bu iki noktadan geçirerek tekrar ilmek kaydırma yapıyorum. Zincirime batıyorum. Karşı motifteki zincirime de batıp ipim alt kısımda kalıyor. Bu noktadan ilmek çıkarıp battığım noktalardan ilmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Şimdi bu şekilde iki motifi birleştireceğiz. Zincirli kısımları birleştirdik. Şimdi fıstıklı kısma geliyoruz. Bakın şuradaki son zincire de batıp burada 3 zincirimiz vardı. 3 kez kaydırmayı yaptık. Şimdi fıstığın arka tek kanadına batıyoruz. Diğer parçanın da arka tek kanadına batarak ipimizi bu noktalardan geçirerek ilmek kaydırma yapıyoruz. Tekrar zincirli nokta geliyor. Burada iki zincirlik noktamız vardı. Zincirli noktaya batarak arka tek kanatlarına kaydırma yapıyoruz. Tekrar buradaki ikinci zincir noktası. Bakın tek kanatlara batarak ilmek kaydırma yapıyoruz. Şimdi trabzan noktalar geliyor. Trabzan noktanın arka tek kanadı, karşı motifteki trabzanın arka tek kanadına batıp ipimizi bu noktadan geçirerek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde kaydırma yaparak tamamen birleştireceğiz. Bakın buradan köşelerde de yine zincirli boşluklara batarak kaydırmalar yaparak bu çantamızın ağız açıklık kısmı olacağını söylemiştik. Buradaki uç kısma kadar birleştirmeye devam ediyoruz. Bu noktadan başlayarak birleştirmemizi tamamladık. Şimdi buradaki fıstıkları karşılıklı birleştirdikten sonra buradaki zincirlerin olduğu noktalara karşılıklı batarak yine ipimizi alt kısımdan alıp kaydırmamızı yapıyoruz. Buradaki 3 zinciri de kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Sonrasında çantamızın ağız kısmını örmeye geçeceğiz. Son zincire de batıp kaydırmamızı yapıyoruz. Son kaydırmamızı da yaptıktan sonra şimdi bu noktada bir zincir çekiyoruz. Şimdi geriye doğru giderek ters sıkiğne örerek çantamızın ağız kısmını örmüş olacağız. Burada zincirden sonra bakın bu 3 zincirlik boşluğa geliyoruz. Geriye doğru 3 zincirlik boşluğa batarak bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. 2 ilmeğimiz var. Sıkiğne örüyoruz. Hemen geliyoruz buradaki fıstığın tepesine batıyoruz. İlmek çıkardık.
sık iğne örüyoruz. Burada iki tane sık iğnemiz vardı. Bu boşluğa batarak tekrar bir tane ters sık iğne örüyoruz. Şimdi buraya bir tane yeterli. Geliyoruz trabzanın tepesine batarak tekrar ters sık iğnelerimizi örmeye devam ediyoruz. Şimdi her bir trabzanın tepesine geriye doğru batarak ters sık iğnelerimizi öreceğiz. Sadece şu iki zincirlik noktaya bir tane ters sık iğne örmemiz yeterli olacak ki çok fazla açılma olmasın. Bu şekilde devam edeceğiz. Köşelerde de bakın bu noktalara da şu boşluklara da ters sık iğne örerek buradaki ilk başladığımız noktaya kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Bakın ilk ters sık iğnemizi ördüğümüz boşluk noktası burası. Bu noktaya tekrar batıp ters sık iğnemizi örüyoruz. Burada ipimizi yeteri kadar kesip ilmeğimizden çıkartarak bu ipi içeri kısımda sağlamlaştıracağız. Hemen hızlı bir şekilde ara noktalardan ipimizi geçirerek sağlamlaştıralım. Sonrasında fazla kalan ipimiz olursa da kesip çıkaracağız. Bu ipi sonra sağlamlaştıralım. Şöyle çantamızı mutlaka el ütüsü yaparak düzleyelim. Bu şekilde çantamızı tamamladık. Bundan sonra artık kulp kısmını örmeye geçeceğiz. Burada hemen şöyle motifi kenara alıyorum. Kulpumuzu nasıl öreceğiz sizlerle paylaşalım. Burada yeteri kadar ip bırakacağız. Göz kararı. İpinizi fazla fazla bırakın. Artan ip olursa sonradan keserek çıkartabilirsiniz. Burada yeteri kadar ipimizi bu şekilde bıraktıktan sonra iki kat ip elde etmiş olduk. Biriktirdiğimiz ipimiz bu tarafta, yumaktan gelen ipimiz de bu tarafta. Şimdi burada bir zincirle bir ilmek oluşturuyoruz. Zincirimizi oluşturduktan sonra alt kısımda ayırdığımız ip geliyor. Bu ipi tığımızın üzerine doluyoruz. Yumaktan gelen ipimizi tığımızın başına dolayarak bu iki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Tekrar ipimizi doluyoruz tığımıza ve bir tane sık iğne örmüş oluyoruz. Bakın burada ilmek bekliyor. Altta biriktirdiğimiz ipi tığımızın üzerine dolayarak şu noktada tutuyoruz. Yumaktan gelen ipi tığımızın başına dolayarak bu iki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Bu şekilde kulpumuzu oluşturuyoruz. Yeteri kadar uzatacağız bu şekilde. Şöyle modelimizi yakından gösterelim. Bakın böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi bu şekilde örerek kulpumuzu yeteri kadar uzatacağız. Sonraki aşamaya birlikte devam edeceğiz. Burada kulpumuzu yaklaşık 3 metre kadar örüp uzattık. Şimdi burada ipimizi kestikten sonra bakın buradaki son noktadan şöyle bir kilitleme yapıyoruz. Hiçbir şekilde açılmayacak. Şimdi burada İlk olarak kulpumuzu örüp hazırladıktan sonra metal aksesuarlarımızı, bu noktalar yaylıdır. Şimdi burada köşelerde 3 zincirlik boşluklarımız vardı. Hemen şu 3 zincirlik boşluktan aksesuarlarımızı takıyoruz. Burada kulpumuzu alıp burada bakın ördüğümüz parçayı bu şekilde geçiriyoruz. Ve diğer iki ucu da burada bağlayacağız. Kulpumuzun iki ipini de bakın burada bu şekilde klasik düğümle bağlayıp sıkıladıktan sonra şimdi bu uç kısımlara püsküller takacağız. Püskülümüzü yapmak için elimizi ölçü kabul ediyoruz. Burada ipimizi bu şekilde tuttuktan sonra 15 kez saracağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sayarak yapalım ki eşit bir görüntü elde edelim. Burada ipimizi kesiyoruz. Sonrasında burada yeteri kadar ipimizi keseceğiz. Burada iki kat da yapabilirsiniz, tek kat da yapabilirsiniz. Ben şimdi iki kat yapıyorum. Burada ipimin içerisinden geçirip bu tepe kısımda düğümleme yapıyorum. Sıkıca iki düğüm atacağım. Bu şekilde tepe kısmı topladıktan sonra şimdi şu orta kısmı saracağız. Bunun için de göz kararı şöyle birazcık ipimden kesiyorum. Bağladığım nokta üst kısımda kalacak şekilde tutup burada ipimin ucunu yukarı doğru tutuyorum. Alt kısımda bir U oluşturuyorum. Bakın bu şekilde tuttuktan sonra şu tepe kısmı sarıyorum. Oldukça sıkı tutmaya çalışıyorum. Birkaç kez sardıktan sonra yeteri kadar sardık. Buradaki oluşan yuvadan U yapmıştık. Bu U içinden sardığımız ipin ucunu çıkartıyoruz. Yukarı doğru bıraktığımız ipimizde şimdi çekerek yukarı doğru burada bir iç kısımda düğümleme oluşturmuş oluyoruz. Düğüm içeride kaldı. Şimdi yukarıda tuttuğumuz ipimizi hemen şöyle dip kısımdan kesebiliriz. Herhangi bir açılma olmayacaktır. Sonra şu fazla kalan ipi kesiyorum ve burada iplerin uçlarını açarak fazla kalan ipleri temizliyorum.
Bu şekilde püskülümüzü hazırlamış olduk. Şimdi bu püskülü ben bir tane yapıp hazırlamıştım. Bir ucuna taktım. Şimdi diğer uca da burada daha küçük numaralı bir tığ kullanıyorum. 2,5 milim tığ kullanıyorum. Şimdi burada kulpumuzun uç kısmına buradaki ipler yardımıyla püskülümüzü takıyoruz. İki ayrı noktadan geçiriyorum. Buradan ipimizi geçirdikten sonra düğümleme yapıyorum. İki kez düğümleyerek sağlam olmasını sağlıyorum. Sonrasında bu ipleri de kulpumuzun olduğu noktalardan, ara kısımlardan geçirerek gizleyeceğiz. Sağlam olduktan sonra fazla artık kalan ipi de kesip çıkartacağız. Püskülümüzü bu şekilde tamamlamış olduk. Artık şimdi alt kısmını yapmaya geçebiliriz. İplerimizi 50 santim uzunluğunda kesiyoruz ve 2 adet ipimizi alıyoruz. Uçlarını eşitledikten sonra ipimizin orta kısmını buluyoruz. Bu kaydırma yapmış olduğumuz noktalar vardı. Başak şeklinde duran. Yine 2,5 milim tığ kullanacağız. Bu püsküllerimizi ve boncuklarımızı takmak için. Bakın şu aralardaki kaydırma yaptığımız birleştirme noktasının olduğu kısımlara batacağız. Burada bir tane takacağız. Bir bırakıp bir sonrakine takarak bu boşluk aralığını sizler kendinize göre de belirleyebilirsiniz. Burada tığımızla batıyoruz. İpimizin orta kısmını tığımızın ucuna takarak bu boşluktan ipimizi geçiriyoruz. Burada bir yuva oluşuyor. Oluşan yuvadan iplerin uçlarını geçirerek burada ilkin ipimizi takıyoruz. Sonrasında ahşap boncuğumuzu alıyoruz. Tığımızla boncuğumuza battıktan sonra bu iplerin uçlarını bakın tığımıza takarak bu ipleri boncuğumuzdan geçiriyoruz. Sonrasında burada ipleri 2 2 ayırarak 4 adet ipimiz oluyor. Burada bağlamalar yaparak boncuğu kilitlemiş olacağız. Klasik düğüm atacağız. Burada 2 tane düğüm attıktan sonra bakın bir tane ipimizi alıyoruz. Düğümün çevresinde döndürerek burada çevirdiğimiz ipin ucunu oluşan yuvadan çıkartarak burayı kilitlemiş oluyoruz.
Ve bakın bu boncuklar çıkmamış oluyor. Bu şekilde düğümler atacağız ve ahşap boncuklarımızı, iplerimizi bu şekilde yerleştirerek tamamlayacağız. Artan iplerimiz olduğunda da eşitlemek adına şu iplerin fazla kalan kısımlarını da düzgün bir şekilde keserek artık çantamızı tamamlamış olacağız. Burada bir kez daha göstermek istiyorum. 2 adet kısa kestiğim iplerimi alıyorum. İpimin uçlarını eşitleyerek orta kısmını buluyorum. Burada bir boşluk bırakıp bir sonraki boşluğa batıyorum. Kaydırma yapmış olduğumuz birleştirme boşluğuna. Buradan ipimizi geçiriyoruz. Mutlaka uçları eşitleyelim. Buradaki oluşan yuvadan ipin uçlarını çıkarıp önce ipimizi takıyoruz. Sonra ahşap boncuğumuzu alıyoruz. Tığımızla boncuğumuza batıp bu iplerin uçlarını bakın bu şekilde boncuğumuza takıyoruz. Boncuğumuzu yerleştirdikten sonra burada iplerimizi 2 2 ayırıyoruz. 4 adet ipimiz var. Burada klasik bağlama yaparak iplerimizi düğümlüyoruz. 2 adet düğüm yeterli oluyor. Sonrasında bakın burada şu şekilde düğüm etrafından 2 adet ipimin çevresini dolanıyorum. Buradan oluşan yuvadan ipimin ucunu çıkarıyorum. Ve burada bir düğüm atmış oluyorum. Bu düğümü daha kalın bir hale getirmiş oluyoruz. Bu şekilde boncuklarımızı yerleştirmiş oluyoruz. Şimdi tamamen boncuklarımızı yerleştirelim. Sonra fazla kalan iplerimizi kesip artık çantamızın son halini görebiliriz. Çantamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Çantamız için bir adet ip yeterli oldu. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.